Merhaba herkese, iyi akşamlar. QNB Finans Leasing. Baştan şunu uyarayım. Çok da böyle analiz yapılacak bir hisse değil. Sebebi de çok küçük bir kısmı halka arz durumunda ve günlük hacmi çok az yani. Böyle hisseler genellikle teknik analize çok uygun değildir. <clears throat> Söz verdim tabii. Analizini yapacağım, o ayrı konu ama aklınızda bulunsun. Çünkü bir kişi, bir grup veya işte bunu bir şişman parmak götürür getirir istediği gibi. Netekim de öyle oluyor. Götürüyorlar, getiriyorlar. Şimdi yukarıdan düşen trend direnci yani yarın için 178 lira. Tabii bir günde oraya gelme şeyi yok da, durumu yok da şu düşen trend direnci takip edebilirsiniz yukarıdaki direnç için. Aşağıda tabii kırarsa yukarıdır direnci. Aşağıda bir trend çizgisi çizmiyorum. Gerek yok. Çünkü 200 gün çiziyor onu. Yani şu an 200 gün desteğinde bir dalmış çıkmış. 200 gün desteğinde yani 2-3 gündür tam orada tutunmuş. Yani 126 lira 70 kuruş civarında. 200 günün biraz altına avans koyulup verilip bir stop ayarlanabilir. RSI tabii aşağı yönlü bir akım gösteriyor. RSI değil, özür dilerim. Çok özür dilerim. Stokastik. RSI da tam tersi yukarı yönlü bir akım gösteriyor. İş biraz karışık. Yani stokastik hızlıdır, daha anlıktır. RSI biraz daha yavaş çalışır ondan, öyle söyleyeyim. Ama bir kararsızlık, yani şu 3 mum itibariyle bir kararsızlık var fiyatta, onu gözlemliyorum ve şurada bir ters yüz olmuş kağıt. Yani finans leasing böyledir. O gider gelir, yapar bu hareketleri sık sık. Dolayısıyla şimdi 200 günün üstünde kaldıkça, yani 126 lira 70 kuruşun üstünde kaldıkça yukarı bir yön çizme ihtimali kuvvetli. Oranın altına inerse, ki 200 günün altına 2019'dan beri hiç inmedi. Onu söyleyeyim. İlk defa yani ikinci bir şey oldu. Bir böyle dalma çıkması falan oldu ama yani 200 günden ayrılmadı. Onun için hani oranın önemi yüksek. Yani baktığımız zaman bu 2020 yükselişinin 618'inden aşağı yukarı dönmüş. Yani 95 lira 40 kuruştan, orası da güçlü destek noktası. İşler kötü giderse bunun dışında çok söylenebilecek bir şey yok maalesef. Umarım o da yükselir. Yani çok lotu yok ama artık kimin elinde varsa biraz kar eder, yüzü güler. Herkese iyi akşamlar.